Tekrar Amerika'ya dönecek misiniz?
Maalesef.
Ne fena, tam da size alışmıştık.
Bize biraz Amerika'dan bahseder misiniz?
Ee, bildiğiniz gibi Amerika çok büyük bir ülke.
Gerçekten çok büyük mü?
<laughs> Evet, çok büyük.
Siz hangi şehirde oturuyorsunuz?
New York'ta.
Hangi mahallede?
Manhattan'da.
Oo, demek milyonerler mahallesinde. Banker misiniz yoksa?
Ee, hayır, ticaretle meşgulüm.
Amerikalı kadınları nasıl buluyorsunuz?
Kadınlarla ilgilenecek vaktim olmadı.
İngilizceniz herhalde mükemmel olmalı.
Ee, pek değil, şöyle böyle idare ediyoruz.
Do you prefer to speak English with me?
I hope your English is better than mine.
You are the most handsome man that I have ever seen.
What is your idea about marriage? Peki ama neden konuşmuyorsunuz?
Öyle ya, niye konuşmuyorsunuz?
Ah, şey, memleketimden çok ayrı kaldım. Türkçeyi özledim, İngilizce konuşmak istemiyorum.
Çok haklısınız babacığım. Bir içki almak istersiniz herhalde.
Ah, evet kızım, çok iyi olur. <laughs> Bir dakika. Oh, tam zamanında yetiştim. Yoksa foyamız meydana çıkacaktı.
Her şeye rağmen durumu iyi idare ettin.